Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan beri insanlar üç tip varlığa tapınmışlar. Üç tip varlığa dua etmişler. Bunaldıkları, daraldıkları zaman onları yardıma çağırmışlar. Kim bunlar? Birincisi cansız cemadat dediğimiz varlıklar. İşte taştan, tuştan, elmastan yapılmış olan putlar. İki, peygamberler ve salih kullar. Tarih içinde insanların kendilerine dua ettikleri, putlaştırdıkları ikinci sınıf varlık da peygamberler, Allah'ın kutlu elçileri ve bir de Allah'ın salih kulları. Bunlara tapınmışlar. Hala şu anda mesela İsa Aleyhisselam'a tapınanlar var. İsa Aleyhisselam'a dua edenler var, ona sığınanlar, ona kulluk edenler var. Ya da Üzeyir Aleyhisselam'a. Ya da şu anda Müslümanca bir hayat yaşayıp göçüp gitmiş nice salih insanları putlaştırıp onlara dua edenler, bunaldıkları zaman onları yardıma çağıranlar, onlara sığınmaya çalışanlar var. İkincisi bunlar. Üçüncüsü, bu dünyada kafirce bir hayat yaşamış, küfrü kendilerine din edinmiş, yol edinmiş, kendileri sapıp sapıttıkları gibi çevrelerindeki Allah kullarını da saptırmış tağutlar. İşte Ebu Cehiller, Firavunlar, Nemrutlar gibi tarih içinde insanlar böylelerini de tanrılaştırmışlar, böylelerine